Arkadaşlar, arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, Muzaffer abi, Muzaffer abi Şakir'i bize getirdi. Öbürküsü öldü diye üç gün bize kalsın dedi. İşte eş bulana kadar. Bağırmayın ikide bir. Ee, şimdi bize daha yeni yem, yemlerini falan verdik. Şakir'e ayrı yem veriyoruz. Özel yem, besi yemi. O çünkü zayıf, çok zayıf. Zayıf yani. Zayıf dediğim, zayıf demiyorum. O neden zayıf? Öbür öbür ikisi öldü diye ee, birazcık üzgün ondan. Şakir. Şakir. Tek kuşumuz da burada. İnşallah ona bir eş bulur. Ee, bulamazsa inşallah bizde kalır bu. Bizde kalsın, biz bakarız Muzaffer abinin yerine. Göğsünde bak hep şeyler var bak. Bak hep dikenler yapışmış. Dur bakayım, dur onları alalım dur. Bu arkadaşlar Şakir. Şakir. Ee, öbürküsü öldü. Öbürkünün adını tam bilmiyorum. Çirkin miydi neydi galiba? Kral mıydı, öyle bir şeydi. Öbürkünün adı. Öbürkü ölmüş. Şakir de bize getirdi. İnşallah bir tane eş bulur. Ama öbürkü de e, inşallah öbürküler ölmez çünkü. Ya hayır, neden öldü? Anneleri yok. Bir de onlar orada üşümüş olabilir galiba. Ondan. Anneleri yok. Ondan öyle üşümüş, hasta olmuş olabilirler. Şakir. Bağırma lan. Bu da ne biçim bağırıyor. Arkadaşlar bizim keçiler burada. Ne bağırıyorsunuz lan? Bir kuş. Bir kuş sus. Şakir. Şakir ezmeyin. Kaç kızım. Şakir ezme. Çili kız. Çili kız Şakir ezme. Çili kız. Şakir ezme kaç. Şakir bizim için şu an önemli. Şakir. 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 Şakir'in arkadaşı burada arkadaşlar. Şakir'in arkadaşını göstereyim size. Ee, bizim keçiyi Şakir'in arkadaşı yaptık. O ne biçim emirin oğlum. Yavru keçimizi Şakir'in arkadaşı yaptık. Nerede yavru keçimiz? Aha, Şakir'in arkadaşı arkadaşlar. Şakir'in arkadaşı. Şakir'in yanına koyuyorum. Şakir'e zaten bayağı be şey yapıyorlar, benziyorlar. Hadi koş, koş. Hoppa denk. Şakir'in arkadaşı burada. Şakir koş. Baba baba bütün ki koyuna bile, koyunun memesini bile emiyor. Sen ne geliyorsun kız? Çıktım ben burayı bağlayacağım. Evet. Eba. Yatar. Bir dakika geliyorum.
Geç bakayım kızım. Geldim.
Video mu çekiyorsun?
Evet, Şakir'le beraber çok iyi arkadaş oldular ha. Ama şuna nerede yatıyor?
Ee, duman bak ta tepede yüksekte evet tepede yatıyor.
Gördüm. Tam önümüzdeki sette, değil mi?
He.
Ne yapıyor orada, niye yatıyor?
Yüksekte yatmayı seviyor hayvan. Bazı köpekler yüksekte yatmayı sever.
Bozomuzun yanına gidelim, Bozo. Evet. Arkadaşlar bozomuzun doğumuna çok yakın. Az kaldı. Ama doğuracak gibi doğurmuyor. Bozo. Doğuracak mı kızım bu sefer? Kaldır bakayım memeleri. Oh, memelerinden su takıyor ama. Baba! Tamam bekle. Memelerinden bozonun hepsine su takıyor. Bolcana. E ama niye yavrulamıyor? Onun yavrulaması bayağı bir uzun sürdü.
Uzun sürmez ya. Bir bakalım. Yani yavru yapacak bekliyoruz ama ne, sabah yapar, akşam yapar ya iki gün sonra yapar. Çiftleştiği günü bilmiyoruz ki tam yani net olarak bir tarih atmadık ona. Çiftleştiği günü bilmek lazım.
Karabaş'a kar topu atıyoruz baba. Karabaş bizi ısırıyor. Karabaş gel. Evet Tony. Tony'mizin yanına gidelim. Sevilen Tony'miz. Tony. Yedi mi mamanı? Verin daha. Arkadaşlar ben şuna bir mama alayım geleyim, ondan sonra görüşürüz. Arkadaşlar yeniden merhaba. Dumana mama getirdim. O az yiyor zaten. Fazla yemiyor. Bu arada arkadaşlar hava açtı, bizim hava. Burası açtı. Duman üş, üşümedi. Artık üşüyor. Bazen üş. Yani akşamları üşüyordu, şimdi üşümüyor. Artık üşümüyor. Ne, niye yemiyorsun? Şimdi niye yemiyorsun ama? Al bunu ye. Yerim dökeyim al. Al elimde al. Al. Sen dışında kırabiliyor musun onu? Bak kıramıyor bak. Çin iyi. Yemiyor arkadaşlar. Bu mamayı şöyle şu şekilde kenara koyalım. Bak bak. Bunların hiçbirini yemedin mi sen? Gel buraya hadi. Onları alalım dur. Dur onları alalım biz. Yemiyorsun. Ama dur ama dur. Dur Tony oynama. Tony der. Tony. Tony dursana. Alayım onları ben. Bak bak. Dişiyle kırmış hepsini gene atmış bak. Onu da atacak. Tavuklar yer mi acaba arkadaşlar? Gel. Cü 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 cü. Ulan ne biçim yiyorlar.
Tony gel. Gel. Tony kadar şerefsiz biri görmedim ya.
Niye?
Mama istiyor, mamayı götürüyorum. Yemiyor.
Yemiyor.
Ha.
Oğlum sabahtan beri kaç defa hayvana mama verdim ya. Yer, yer mi daha?
Doysun baba, doysun işte. İçindeki su bile buz olmuş ha. Baksana. Bak.
Diyorum hayvanları salsak da biraz hava alsalar mı Yusuf?
Hava çok soğuk baba.
Ot yok, ot yemeye yemez de biraz havalansalar diyorum sana.
Sen bilirsin.
Yok falan.
Sen bilirsin. Evet, şu an sabunisi burada. Dumanlısı nerede baba sen? Dumanlısı yok. Nerede o? Yatıyor mu orada? Tamam sen yat orada güneş, tamam mı? Yat orada, yaramazlık yapmadan yat. Arkadaşlar bizim burası böyle bembeyaz. Şakir baba, Şakir'e besiye mi verdik değil mi biz?
Şakir'im.
Evet.
Evet. Evet. Muzaffer getirdi onun yemini ya.
İşte ona besiyemi verelim. İyice hayvan toparlansın. Bozo ne zaman doğuracak? Baksana böyle kendini böyle sıkıyor falan bak.
Kendini sıkıyorsun, doğurmayacak mı? Ne yapacaksın? <laughs>
Baba ne alaka? Kendini sıkıyor hayvan.
Üşüyor desem ama üşümüyor. Köpek bu havada üşümez o kadar yani.
Daha Tony zor üşüyor.
Süt gelmiş değil mi memelerine?
Evet bayağı bir gelmiş.
Kızım.
Allah Bozo doğurursa ilk defa doğuracak.
Bozo. Kimse inanmıyor senin doğurduğuna bak, görüyor musun?
Heh.
Akil abi de doğuracakmış. Sen doğurduğun zaman Akil abi de doğuracak. Söz verdi.
Valla.
Öyle dedi. Bozo doğurursa ben de doğuracağım dedi. Geçen seferler dedi ama bu sefer biraz daha inanıyor ya şimdi. Şimdi Bozo doğurduğu zaman gidip diyeceğim ona. Akil abi Bozo doğurdu, sen de doğur.
Baksana Bozo'ya. Burası çok güzel yer ama. Buraya full o yaşında. Baksana odun hep parçalamış.
Ya şey sen talaş serdim, talaşta yatmadı, kalktı tek battaniyenin üstünde yatıyor.
Battaniye serdim oraya yatsın diye. Bozo. Bozo. Üşümüyor da.
Bilmiyorum.
Zincire bağlı mı? Değil. Senin duman.
Tamam Yusuf, videonu şey yap da soğutum açalım Yusuf.
Tamam. Arkadaşlar her neyse bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Kendinize. Bay bay.